Şeytan aynısını Eyüp Aleyhisselam'a yapmış. Hazreti Allah Azze ve Celle şeytanın Eyyub'a böyle bir zarar yaptığını Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın dilinden bize anlatıyor. Eyüp Aleyhisselam buyuruyor ki, yani şeytan, ey Muhammed kulumuz Eyyub'u an, Sad suresi 41. ayet. Hani o Rabbine şöyle demişti. Eyüp Aleyhisselam şöyle söylemiş Rabbine. Şeytan bana bir yorgunluk ve bir azap dokundurdu ya Rabbi. Yani şeytanın kıskançlığı, şeytanın Eyüp Aleyhisselam'ın rahat, huzur, bolluk içinde sevdikleriyle, ailesiyle, evlatlarıyla bereket içinde olmasını kıskanmış ve Allah o şeytanın kıskançlığı üzerine Eyüp Aleyhisselam'ın varlık içinde olsa bile, yokluk içinde olsa bile, yani bütün bu malı alsam Eyüp'ten, bütün evlatlarını elinden alsam, ailesi yuvası dağılsa bile Eyüp yine Allah'a ibadetten vazgeçmez. Bunu göstermek için Allah Eyüp peygambere musibet üstüne musibet gönderdi. Sıkıntı üstüne sıkıntı gönderdi. Hani bazen biz de günlük hayatımızda demiyor muyuz? Ya üstümde bir uğursuzluk var diyor. Uğursuzluk yoktur Müslümanlar. Uğursuzluk diye bir şey yoktur. Uğursuzluk İslam inancında asla caiz değildir. Allah'ın imtihanı vardır. Allah dünyada hep dediğini yapacak değil. Cenab-ı Hak şu yalan dünyada hep senin dediğini yapacak değil. Bazen alır, bazen verir. Alırken de Allah imtihan ediyor, verirken de Allah imtihan ediyor. Biz buna inanacağız. Onun için Eyüp peygamberi Allah bize örnek gösteriyor. Bakınız, ne zor bir imtihan, ne ağır bir imtihan. Eyüp peygamberin durup dururken, yani hiçbir şey ortada yokken 10 tane evladı bir günde ölüyor. 10 tane ayrı vilayetten, yani çocuklarının her birinin bir yerden ölüm haberi geliyor. Her birinin bir yerden bir ölüm haberi geliyor.